Yalçın! Silah! Çabuk!
Abi ben de geleyim.
İçeri!
Anne gel.
Yeni sezon büyük bir fırtınayla başlıyor. Rüya artık hayallerin içinde değil, acı gerçeklerin tam ortasında. Aşk yavaş yavaş nefrete dönüşüyor. Kalbi kırık, gözleri yaşlı ama artık pes etmeyen bir Rüya var karşımızda. Eşref, bir zamanlar onun her şeyi olan adam, şimdi sadece bir yabancı. Rüya haykırıyor: "Eşref, sen benim için artık bir hiçsin." Eşref suskun. Ama gözlerinde pişmanlığın izleri var. Bu sessizlik yaklaşan bir fırtınanın habercisi mi? Yeni sezonda her an duygu yüklü. İhanetler, sırlar, aşk ve intikam birbirine karışıyor. Rüya artık kırılgan değil, gücünü toplayan, kararlarını kendi veren bir kadın. Ve Eşref? Onun en büyük korkusu, kendi hatalarının bedelini ödemek.